Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güne çok güzel bir haberle başlamak isterdim fakat yine hiçbir e, değişiklik yok arkadaşlar. Yine sosyal medyada Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın barışması için e, hayranları tarafından e, her şey yapılıyor arkadaşlar. E, yorumlar yazılıyorlar ve inşallah e, barışması için dualar ediyorlar arkadaşlar. Nazar değdi diyorlar. E, barışmasını sabırsızlıkla bekliyoruz fakat Özge Yağız'dan da gördüğünüz gibi çok üzgün bir e, fotoğraf gelmiş. Arkadaşlar, Özge Yağız çok üzgün. İnşallah barışırlar ve Gökberk Demirci ise e, hiçbir paylaşım yapmıyor arkadaşlar. E, sabırsızlıkla yeni bir e, paylaşımlar bekliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.